Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün Milli Savunma Üniversitesi mülakatlarının ilk günü olan spor mülakatında başımdan geçenleri ve sizin nelerle karşılaşabileceğinizi anlatacağım. Ee, ilk öncelikle ulaşımla başlayayım. Biliyorsunuz mülakatlar Ankara'da bulunan Kara Harp Okulu'nda yapılıyor. Ee, Kara Harp Okulu'na gidebilmek için de metro ile Necati Bey durağında ya da e, Kızılay'dan kalkan otobüslerle gidebilirsiniz. Ulaşımda bir sıkıntı çekeceğinizi sanmıyorum çünkü mülakatlar çok erken saatlerde oluyor. Ee, okula geldikten sonra zaten erler size e, nereye gitmeniz gerektiği konusunda yardımcı oluyorlar. E, giriş belgelerinizi ve kimliğinizi gösterdikten sonra işte hangi yönden gitmeniz gerektiğini gösteriyorlar. Daha sonra içeride sağ kısımda bir e, emanet kısmı var. İçeri elektronik eşya alınmıyor. Telefonunuzu vesaire oraya bırakabilirsiniz. Daha sonra e, bir şey var, radar X-ray cihazı var. Oradan girdikten sonra da zaten oradaki erler size soruyor. İlk gün mü, ikinci gün mü diye. İlk günde tabii ki spor mülakatları, ikinci günde ise sözlü mülakatlar yapılıyor diğer okullarda. Ben Hava Harp Okulu'na girdiğim için ikinci gün ben, ben de e, psikomotor testi vardı. Bunu da başka videoda anlatacağım psikomotor testini ve sözlü mülakatta başka video anlatacağım. E, evet, sonra oradaki erler işte sordu ilk gün mü ikinci gün mü diye. Dedim ilk, ilk gün benim spor mülakatı dedim. E, bizi ayrı bir sıraya aldılar. Sözlüler ayrı, sporlar ayrı bir sıraya alıyorlar. Gruplar e, spor gününde yirmi kişilik gruplardan oluşuyor. Ben otuz yedinci gruptaydım. E, her grupta yirmi kişi var ve siz yirmi kişi olana kadar işte o girişte bekliyorsunuz. yirmi kişi olduktan sonra bir tane yine işte astsubay ya da erbaş sizi e, bekleme odasına götürüyor. İlk bekleme odasında e, belge kontrolü var. Eğer belgeleriniz eksikse veya sırası yanlışsa belgelerinizi, çünkü mavi dosyaya dizme sıranız önemli. Bunların hepsini zaten orada size anlatıyorlar. Eğer eksik bir belgeniz varsa size e, eksik belgenizin çıktısını almak için başka bir odaya yönlendiriyorlar. Yani kimse belgeden dolayı elenmiyor. Eğer belgeniz eksikse ve oraya gittiğinizde fark ettiyseniz bunu endişelenmenize gerek yok. Veya mavi dosyanız eksikse aynı şekilde orada mavi dosya da veriyorlar size. Ya da e, belgelerinizi deldirmediyseniz, biliyorsunuz mavi dosyaya geçirmek için önce kağıtları delmeniz gerekiyor. Eğer bunu da yapmadıysanız orada size bu konuda da yardımcı oluyorlar. İlk salonda dediğim gibi genel olarak e, belge kontrolü yapılıyor. Daha sonra belgeleriniz kontrol edildikten sonra başka bir bekleme salonuna alınıyorsunuz. E, bu bekleme salonundan da sizi grupla işte çağırıp tekrar grubunuzu e, sizin isim isim okuyarak bilgisayarlardan sizin giriş belgenizi çıkarıyorlar spor için. Belgelerinizi kontrol ediyorlar tek tek. Daha sonrasında işte giriş belgenizi aldıktan sonra ise boy kilo ölçümüne gidiyorsunuz. Boy kilo ölçümünde de sıra bekliyorsunuz. Yine başınızda o zaman zaten bir astsubay oluyor ya da e, uzman çavuş oluyor. Belli olmaz o. Birazcık değişiyor çünkü önümdeki grupta benim bir tane mesela teğmen vardı, subay vardı. Ama bizim grubumuzda bir astsubay vardı. Bu sanırım değişiyor tamamen rastgele. E, sırayla dediğim gibi yine boy kilo testine alınıyorsunuz. E, grup grup giriyor herkes. E, bu sırada tabii gruptaki arkadaşlarla da kaynaşma şansımız oldu. Bekleme salonunda da konuşmuştum tabii ki. E, ben mesela kilomun eksik olduğunu düşünüyordum. Çünkü boyum birazcık uzun ve boyuma göre kilom e, eksik diye düşünmüştüm. O yüzden sabahında çok fazla yemek yemiştim, su falan içmiştim. Ama boy kilo testine girmeden önce mesela arkadaşlarla kendi aramızda konuşurken bir arkadaş mesela bir seksen yedi olduğunu söyledi ve arkadaşla hemen hemen aynı boydaydık. Ben de dedim ben bir seksen üçüm, sen nasıl bir seksen yedi olursun falan dedim. Arada böyle bir gerginlik oldu. Eğer benim boyum çünkü o kadar uzun çıksaydı benim kilodan kesinlikle kalmam gerekiyordu.
İşte ben tabii bu tedirginlikle orada verilen e, kumanyalar veriliyor. Kumanyaları anlatayım bir de. E, kumanyaların içinde iki tane sandviç, e, bir tane normalde muz oluyordu. Bizim e, günümüzde sanırım, bilmiyorum. E, elma verildi bizim günümüzde. Bir de kek oluyordu, bir de su oluyordu. İşte boy kilo ölçümünden önce bütün bunların hepsini yedim. Daha sonrasında hala yetmediğini düşündüm. Arkadaşlardan bir tanesi suyunu verdi bana. Çok teşekkür ederim ona. <laughs> Onun suyunu da içtikten sonra boy kilo ölçümüne girdim ve boyum bir seksen çıktı. Ya çok çok rahat bir şekilde kilonun üstüne çıkıyorum. Ben boyumu bir seksen üç sanıyordum. Ona göre yemek yemiştim. bir seksen çıkınca dediğim gibi rahat bir şekilde boy kilo testinden geçtim. Orada kalan birçok arkadaş oldu. Onlara çok üzüldüm. Çünkü yani daha başlamadan serüveniniz boy kiloda bitince birazcık insan üzülüyor gerçekten onlar adına. Daha sonra boy kilo testini de geçtik. Ee, sizin grubunuzdaki herkesin ölçümü yapılana, yapılana kadar bekliyorsunuz. Daha sonrasında sizi kişilik testine alıyorlar. yüz sekiz soruluk bir kişilik testi var. Bilgisayarlarda bunları çözüyorsunuz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Ee, bu kişilik testiyle alakalı söylemem gereken en önemli şey, e, yüz sekiz soru var fakat bu soruların yaklaşık böyle yedi sekiz tanesi, yani hepsi şey, nasıl anlatayım? yedi sekiz tane farklı başlık var. Mesela, e, tek çalışmayı mı seversiniz yoksa grup halinde çalışmayı mı seversiniz? Mesela bu. Ya da sessiz ortamda mı çalışmayı seversiniz yoksa böyle sosyal konuştuğunuz ortamlarda mı çalışmayı seversiniz? Bu tarz böyle ana başlıklar etrafında mesela farklı farklı durumlarda sorular soruyorlar ve sizin yapmanız gereken tek şey tutarlı olmak. Mesela bir soruda siz eğer grup halinde çalışmayı sevdiğinizi söylediyseniz başka bir soruda, buna benzer bir soruda gidip de mesela tek başıma çalışmayı seviyorum diyemezsiniz. Çünkü bu sizin tutarsız olduğunuzu gösterir. Bu yüzden soruları çözerken buna dikkat etmenizde fayda var. E, kişilik testinizi de çöz-, çözdükten sonra artık, e, dışarıya bekleme alanına alınıyorsunuz. Buradaki bekleme alanında da, e, şınav mekik kısmını bekliyorsunuz. Şınav mekik kısmını anlatmam gerekirse, e, birazcık sıra bekledik açıkçası söylemem gerekiyor. Ben dediğim gibi son gruplardaydım, otuz yedinci gruptaydım ve benim girdiğim günde kırk iki grup falan vardı tahminimce. Çünkü bizden sonra iki üç grup falan kalmıştı en son. Yaklaşık o kadar grup vardı, işte kırk bir kırk iki grup vardı. Ben de son gruplarda olduğum için bayağı bir sıra bekledim. Ama burada sıra beklediğiniz için sıkılmazsınız, emin olun. Çünkü orada gelen insanların hepsi farklı şehirlerden geliyorlar. Farklı insanlar, farklı kültürler falan. Yani oradaki arkadaşlarınızla sohbet etmek, muhabbet etmek, eğer çok soğuk bir grup değilse, ki bazı gruplar öyleydi mesela, hiç konuşmayan gruplar vardı ama bizim grupta herkes birbiriyle kaynaştı mesela. Sıralarda, e, hep yani beklerken konuşuyorduk. Yani tabii ki diğerlerini rahatsız etmemek şartıyla. Aynı şekilde bizim başımıza duran astsubayla da bayağı bir muhabbet ettik. O da bize yardımcı oldu heyecanımızı almamızda. Ee, dediğim gibi arkadaşlarla sohbet ettik ve en sonunda bitti sıra. Bize geldi artık şınav mekik sırası. Ee, sınav salonuna girdiğinizde başınızda bir erbaş size, e, şınavı ve mekiği nasıl bir nizami bir şekilde çekeceğinizi gösteriyor ve hangi durumlarda sınavınızın iptal olduğunu, hangi durumlarda işte, e, devam edebileceğinizi gösteriyor. Hangi durumlarda dinlenebileceğinizi vesaire, bunların hepsini gösteriyor ve aklınıza bir soru kalırsa da size zaten yardımcı oluyor. Benim mesela aklımda şınavı, e, yanlış öğrenmişim ben o zamana kadar. Hep yanlış çekmişim şınavı. Orada mesela bana farklı bir şınav gösterdiğinde bunu söyledim. E, Biliyorsunuzdur belki Milli Savunma Üniversitesi'nin kendi YouTube kanalında bir tane şey var. Şınav mekiği nasıl çekmeniz konu, gerektiği konusunda bir tane e, video var. Bu video açıkçası pek doğru değil. Çünkü oraya gittiğimizde bize gösterilen şınav çok farklı bir şınavdı. Yani aslında normal çektiğiniz şınavla hemen hemen aynı ama o videoda gerçekten hani kollarınızı böyle arkaya çekmeniz gerektiği konus-, konusunda bir uyarı vardı. Yoksa kabul edilmeyeceğini söylüyordu ama öyle bir şey yok. Oradaki zaten e, eğer başınızdaki sizin şınavlarınızı sayan e, asker eğer şeyse, iyi bir askerse, daha doğrusu ılımlı bir askerse sizin şınavlarınızı sayacaktır. Benim başıma çok kötü bir olay gelmedi. Yani şınavı kendim sayıp da çekip de saymadığı bir şınav olmadı. Daha sonrasında işte dediğim gibi şınav mekikleri size anlattıktan sonra artık onarlı bir grup şekilde şey yapıyorsunuz. Şınavlarınızı, mekiklerinize başlıyorsunuz. Herkes dediğim gibi şınavlarını, mekiklerini çekiyor. Tabi burada kalan arkadaş oldu. yirmi kişilik grupta sadece bir arkadaş kaldı. Ve kalan arkadaş da daha sonrasında itiraz etti. Bizim normalde sınavımız daha erken bitebilirdi ama o itiraz eden arkadaş üç kere falan denedi şınav çekmeyi ve mekik çekmeyi ama sanırım kaldı bildiğim kadarıyla. Tam emin değilim ama. Dediğim gibi on dokuz kişilik gruptan bir tek o arkadaşımız kalmıştı spordan. Ee, şınav mekik testiniz de bittikten sonra yeniden diğer arkadaşları bekliyorsunuz ve hepiniz birlikte şınav testi, şey, şınav mekiği bitirdikten sonra e, koşu alanı için dışarıya tabii ki yine götürülüyorsunuz. Koşu alanı biliyorsunuzdur. Kara Harp Okulu'nun mezuniyet törenlerinde yapıldığı bir saha var. Burada yapılıyor koşular. Daha sonrasında yeniden şınav mekikte olduğu gibi koşunun da e, nasıl başladığını ve nerede bittiğini size gösteren bir e, erbaş var. Size yardım ediyor bu konuda. Koşunun da nasıl yapıldığını öğrendikten sonra artık hepiniz e, ısınmaya geçiyorsunuz. Sizden önce gruplar oluyor tabii ki, onlar koşuyor o sırada. Siz de bu sırada sahanın kenarında ısınıyorsunuz. Isınmanız için süre veriyorlar. Size işte e, taktikler veriyor. Hangi mesela kaçıncı virajda koşmanız gerektiğini vesaire bununla alakalı size taktikler veriyorlar. Ya kimse sizi dediğim gibi şey yapmıyor. Rakibi olarak görmüyor açıkçası. Herkes size yardımcı olmaya çalışıyor. Kendi grubunuzdaki arkadaşlarınız da, diğer askerler de hepiniz size yardımcı olmaya çalışıyor. Daha sonrasında hepimiz sıraya dizildik, işte bizim grubun sırası geldi. E, bu arada e, çoğu yerde mesela bir şey var, kural var. Diyorlar ki elli metreye kadar kendi kulvarınıza koşmak zorundasınız. elli metreden sonra işte soldaki, yani en dağdaki kulvara geçebilirsiniz diyorlar. Böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Ee, özellikle ben sordum hani elli metre kuralı var mı diye. Dediler hayır yok dediler. Sınav başladı, yani koşu başladığı andan itibaren dediler. En istediğin kulvara geçebilirsin dediler. Çünkü e, başladığınız kulvar e, düzlük bir kulvar. Yani nasıl diyeyim, en soldaki kulvara geçtiğinizde de sizin için bir şey değişmiyor. Yine aynı mesafeye koşuyorsunuz. En sağdaki kulvara geçtiğinizde de. Ama belli bir mesafeden sonra artık viraja girdiğinizde denildiği gibi en soldaki virajdan dönmek sizin daha az koşmanızı e, sağlar. Bu yüzden e, başlar başlamaz aslında şey yapmayın. Soldaki kulvara geçmeyin. Dümdüz koşun. Viraja doğru geldiğinizde zaten sağınızda solunuzda genelde kimse olmayacak. Çünkü herkes farklı başlıyor koşu hızı olarak birbirinden. Mesela ben bilerek e, yavaş başladım. Bütün gücümü başta kullanmadım. Bazı arkadaşlar önüme geçti mesela. Virajda ben arkadaydım. Daha sonrasında virajı bitirdikten tekrar düzlüğe çıktıktan sonra arkadaşların çoğu yoruldu ve ben mesela bir sağdaki kulvara geçip yanlarından mesela koştum.
E, bu tarz mesela kendi kendinizi deneyerek, kondisyonunuzu bilerek buna göre deparlarınızı atmaya başlayın son düzlüklere. Mesela kimisi son yüz metrede depar atmaya başlar, kimisi son iki yüz metrede depara başlar. Kişiden kişiye değişir bu. Bizim grubumuzda ben dördüncü olmuştum. Birinci bir dakika üç saniyeyle falan koşmuştu sanırım. Şınavla mekiği söylemedim bu arada sanırım. Şınavda da otuz altı şınav tam puandı. Ben otuz bir şınav çekmiştim. Ee, Mekik'te de elli üç mekik, e, elli iki mekik tam puandı. otuz altı da mekik çekmiştim. Mekiğim pek iyi değildi. Çok, e, açıkçası mekiğe hazırlanamadım. Son aylarda zaten salmıştım. Normal sadece şınav çekiyordum. Ee, koşuda da koşuya hazırlanmıştım aslında ama koşuda tam istediğim dereceyi yapamadım. Normalde bir dakika sekiz saniyede koşmuştum en son mülakattan önce kendim koştuğumda. Fakat mülakatta bir dakika on bir saniyeyle koştum. Buna rağmen grubumda dördüncü oldum. Ee, daha sonrasında koşu da bittikten sonra artık, e, sıraya geçiyorsunuz tekrardan okuldan çıkarılmak için. Daha doğrusu bekleme alanına geçip sonuçlarınızı almak için. Ee, tekrar işte çıktık dediğim gibi grup grup tekrar, e, sıra bekliyorsunuz sonuçlarınızı öğrenebilmek için. Sonrasında bizim sıraya geldiğinde artık grup, e, bir işte teğmen geldi başımızda, bize şeyleri, puanlarımızı okumaya başladı sırayla. Benim puanım dediğim gibi, e, az önceki işte derece şeylere göre, sayılara göre otuz bir şınav, otuz altı mekik ve bir on, bir dakika on bir saniyelik bir koşuyla elli yedi puan aldım. Yani benim için yeterli bir puan aslında. Ya hedefim tabii ki altmış yetmişlerde almaktı. Ama, e, sağ, şey, sporun bu kadar önemli olmadığını bir, bir kez daha belirteyim. Eğer A Y T sınavınız ve sözlü mülakatınız iyi geçerse spordan geçmeniz sizin için yeterli arkadaşlar. Bu yüzden kafanızı eğer, e, sıkıyorsanız, yani geriliyorsanız spor yapamayacağım diye, sporu geçseniz gerçekten sizin için yeterli. Ama eğer A Y T'niz kötü geçmişse ve sözlüden de kendinize çok güvenmiyorsanız, hani yüksek puan alabileceğinize, tabii ki sporda iyi bir derece yapmak sizin için önemli olacak. Daha sonrasında dediğim gibi, e, sonuçlarınızı öğrendikten sonra eğer havacıysanız sizin için, e, sonraki gün psikomotor günü oluyor. Ben havacı olduğum için, e, psikomotor için bize bir ayrı bir giriş belgesi verdiler. Yarın tekrar bu belgelerle geleceksiniz diye. Sırayla psikomotor belgelerimizi, giriş belgelerimizi de aldık. E, bir sonraki videoda da psikomotorla alakalı bir video çekeceğim. E, testleri yani oyunları anlatacağım kısaca. E, o videoyu da kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer hala aklınızda bir soru kaldıysa, sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Özelden sormak istediğiniz bir soru olursa açıklama kısmında sosyal medya hesabım var. Buradan da sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. E, dediğim gibi diğer mülakat günlerini de tek tek ayrı video olarak paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.